Ama bela bela galiba, bela bela.
Karşılaşma bulundu.
Chamber mı yorumu Chamber. Ben öğrettim bir Ömer abiye.
Ya sırf bana Chamber aldırmamak için Chamber <laughs> şey yaptım.
Bak bak şimdi chat easy easy bak.
Ha, iyi bir oyuncudan
Chamber mı kesin lose mu? Vay be pembe. Arka gelen olmaz diye düşünüyorum. Hiç onu almayacağım o yüzden.
Abi kim bu haritayı açtı?
Oğlum biz mi açıyoruz? Allah Allah. Kimle Valorant dereceli günlüklerine gidiyoruz ya? Uzattı.
Yakın vardır dikkat et. Oy.
Ne diyorsun sen ya?
Çok kalabalık. Dön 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 dön.
Orada.
Mid'de aa.
Ay ay ona da 55 vurdum.
Hazır ve nazır.
Sky 55.
Işınlayıcı
Ama öldürdüm ha ben bir tane de. Yani diğeri de 55.
Sasuke bu silah daha güzel. Al bunu. Bak alınca yazı çıkıyor üstünden.
Ay bu ne oğlum?
Hazır değil.
Senin mi lan?
Burak içeride, site'da.
Dur.
Bir ekranı veremedik ama.
<laughs> Altta battım ondan dur.
Şurada bir.
Son 30 saniye.
Aa oğlum sendeymiş sendeymiş Scar.
Spike A'da düştü.
Bende miymiş?
Dayan biraz.
Niye pencere yakalamadın lan?
<laughs> Yakalanmıyor, dur onunla uğraşıyorum.
Ayakta kalan son oyuncu.
Kapatayım tekrar açacağım.
Ya oğlum Spike sende ne arıyor ya Sasuke?
Son 10 saniye.
Aa, alacağımız roundu verdik.
Spike bende.
Vurmaya çalışsam daha iyiydi.
Vursaydın Burak keşke.
Aa, süreyi fark etmedim abi.
Tek tabanca.
Alın bari. Parayı alın bari.
Hadi be.
Lan ben kör oldum. Aa vurdum adamın kafasına.
Dolduruyorum. Dolduruyorum.
Aa gene kafasına vurdum.
İki arka var gördünüz. Üç arka.
Beni korusana da işte.
Aa Sasuke daha erken ver abi bu. Oyunu kapatıp geliyorum.
Lan vurun bunu artık.
Spike A'da düştü.
Lan silah alıyordum ya.
Ayakta kalan son oyuncu.
Abi 66 mavi kafa 41 seç.
Ne oldu? Seyirci bir şey oldu.
Şuradaydı.
Oğlum öyle bir oynayış mı var ya?
Git.
Arkadan geliyor adam.
Hazır değil.
Sağ iki.
Bunu lan. Şuradan gelecek, şuradan gelecek.
Dolduruyorum. Işınlayıcı hazır.
Barış abi bir canımı doldurmam lazım. Barış abi gel.
O da arkada. Burada.
Gayet nice abi.
Nice.
Güzelsiniz.
C'lerde adamın gezini şey yapıyoruz da. Geçsek mi B'ye?
Spike bu görev için zaruri.
Yoksa gene mi A?
Orba ultin geliyor bu arada Barış.
Bilerek.
Ya şimdi
B'de Viper'ları var yalnız. Viper'ları en iyi oynayanlar aralarında ama.
O zaman geçelim gene A'ya.
Neyse. Ama çok kalabalık tutarlar. Deneyelim ya B'yi. Buradan gerek. Bana orba aldırırsanız gerek.
Burası iş görür.
Bana bunu verme, ulti atacağım. Bana bunu verme.
Ben de ya.
Aldırırım orada sana.
Tam kuralım abi.
Sasuke şu şeyi bana at. Ulan şey oynasan almazsın.
Solda var bir tane.
Ben nasıl yedim ya?
Ay senin.
Dönebilirik ya bir rotate.
Arkaya dikkat ama.
Ya ben niye burada kaldım?
Mid'e gidiyor. Mid sıkıntı.
Bana vurdu yanlışından orba vuracak diye.
Tamam önüm temiz Barış.
Gel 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 B'ye gel. B'ye gel. Dön B'ye.
Döndüm.
Son 30 saniye.
Kuruyorum.
Bir tane al. Reyna ne yapıyor orada?
Ay. Reyna buradaymış.
Burası gayet uygun.
Tam bunlar buradan çıkmayacak galiba. Mid'den gidecekler.
120 vurdum ya.
Hah burada.
Abi arkam bende, arkam bende.
Mid'den 62 mid'den vurdu.
Bir düşman kaldı.
Çözmüyor değil mi Spike'ı?
Geçmiştir.
Henüz değil.
Dolduruyorum.
Naruto'nun PC'ymiş lan.
Soldan geç, soldan geç görürsün.
Vurdum bir tane, çok iyisin abi, ellerine sağlık. Hayır ya, Allah belanı versin ya.
Nice. Oğlum adamların seyircide bir sıkıntı var ha.
Var var evet.
Şimdi donuyor.
Buz atma, orada buz atmaya çalışırdı ama sanki bir şey yapardı bilmem.
Sen AP'yi çekip baksan mı?
Sen Oyna ultinle bu el.
gerek var mı?
Bir Spectre al sadece yanına.
Burası iş görür.
Ama bir Spectre falan bir şey
Ben hangi tarafa gideyim abi?
Yok
abi de bu şey bende. Al bakayım abi.
Sayılır.
Yok gibi.
Ultim var, rahat oyna. Girdim.
Ya.
140 neon.
Fakinci abi. Fakinci abi. Fakinci abi.
Tamam.
Çok iyi.
Üste galiba. Sen soluna bak. Emir soluna bak.
Emir, bir de bak.
Fakinci abi.
Bir de bak sen.
Hazır ve nazır. Tuzağım yok edildi.
Abi arka gelebilir mi? Bayağı temiz çünkü.
Arkaya bakıyorum, arkaya bakıyorum.
Vurdum.
Hiç hoş değil. Fazla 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 fazla.
Onlardan vuruyor.
Emir çok kötüsün lan.
Yukarıdan vurdu adam.
Değil lan sağda.
Fazla uzak fazla fazla uzaklaştı.
Gözükmedi ki iş
Bir düşman kaldı.
Böyle Sasuke kaçtı.
Öne ben
Sage nerede? Lan! Helal! Sage çok garip oynuyor bu arada.
Burası gayet uygun.
Kaç kilim var abi?
Senin mi? Senin 8 kill'in var.
Evet. Ciddi misin?
Evet.
Oha.
Bayağı geliştirdin lan.
Abi imkanı yok bu arada.
Niye?
Bir hediye.
Çok fazla. O kadar vurmadım.
Çektin opu Barış çektin.
Abi adamlar şey oynuyor ki.
Biraz bana sal ya.
Ananı çekemem çekemem daha.
Yakın sol hemen.
Dolduruyorum. Av vakti.
Burak körünü attın.
Yok yok yok, ileride adam.
İzci yok edildi. Ah kızdım ama.
Neon art.
Nice.
Avucumda.
Sana gel abi.
Sen de-
Hiç sanmıyorum.
Nice. Ver ver kur kur kur.
İşe bak benim.
Barış al ulti için.
Yo, yo.
Mükemmel.
Abi bir tane şurada.
Işınlayıcı hazır.
Vuruyorum bunu, vuruyorum bunu.
Aa.
Ya arkaya atladım mal oyun.
Önümde önümde adam.
Kuruyor kuruyor, çözüyor adam.
Emir adam
Özü ya.
Sky'la fight diyorum. Sky'la abi.
Şaka gibi. Bak geçecek birisi.
93 Sage. Aa.
Spike A'da düştü.
Ya bırak gel abi. Gösterme.
Ya.
Spike A'da düştü. Ayakta kalan son oyuncu.
Spike'ımız düştü.
Allah.
Sasuke yalan vurdu ya.
Hah burada. Böyle iyi. Işınlayıcı hazır. Avucumda. Sıradaki. Çok yakında.
Bir düşman kaldı.
Ay.
Çok iyi. Ah.
Son 30 saniye.
Ya.
Hadi be.
İyi iyi. Çok iyi.
Aa, orada bıçak yanlışlıkla geldi elime ya. Quick scope atmaya çalışıyordum ilk başta.
Bakalım bizim için bu sefer ne planlamışlar.
Oo.
Ulti var, bir yapabiliriz istiyorsanız.
Ben buralara atacağım C'yi, rahat olun.
Abi ultim var.
Ara ve
Bir tane düşürebilirsem.
Burası iş görür.
İki var en az. Burak geçemedik.
Oğlum
Açtım.
Öldüm ki anasını satayım ben.
Aa sağ K.
Can yok değil mi?
Emir artık birazcık girmen lazım.
Işınlayıcı hazır.
Gireyim ama canım çok azaldı.
Mid'den bakıyordu.
Oğlum ultin var.
Tamam.
Barış abi.
Orada. Eğlenmeye hazır mıyız? Bir düşman kaldı.
Çok iyi. O arkasında.
Adam nereye kaldırdı?
Ah ah buradaymış, gelmiş gelmiş.
Dilemek isterdim ama
Çok iyisin abi.
Oy, beyni güzel yedi lan. Kim istiyor silah? Al sana vandal vereyim. Ulti oynayayım ben.
Olur. Var.
Yanına Spectre falan bir şey vereyim.
Gel abi.
Abicim gerek yok ki ha, sen ultiyle vuramıyorsam adam bırakayım.
Iskalarsın 5 kişiler.
Ben şurada bak Viper illa bu orbu düşürüp alacak mıdır? Ulti up. Bekle. Ses verme çok. Orada mıdır?
Burak kalabalık.
Tamam aldık ultiyi.
Bekle bekle ben oynayacağım. Ölmeyin boşver, ölmeyin ölmeyin.
A boş, A boş bu arada.
Bir düşman kaldı.
Vurdum onu.
O da B'de.
Tamam, geç abi, geç abi sen. Geç ay aya geç Emir, Emir ne yapıyorsun? Emir, Emir, oğlum sen.
Aa,
Allah belanı versin.
Açıldı mı o Viper?
Bilmiyorum bilmiyorum nerede pusmuş.
Açılmış mı?
Ve şeyde linkte, B linkte sıkıntı yok. B link.
Buraya A'ya koşup.
Barış abi sonuna dikkat et.
Mükemmel. Işınlayıcı hazır.
Buradan gelecek bela.
Base base. Ah be sadece öyle
80 80 80.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ah.
Abi adam ta nereden dönmüş, B'ye geri girmiş, B'nin arkasından basmış gitmiş. İnanılmaz helal o kadar. Bunun ultisi yok şu an. Ben Reyna'nın bak şuradan piklediğini gördüm, ben vururum onu.
Gel gel Sasuke. Gel. Senin ultin var, info alırsın gel.
Ultim yok abi.
aldım. Kapatınca.
Can alabilir miyim?
Gel gel orba al. Orba al orbu. Al orbu.
Ya tay.
Girip alayım mı?
Şimdi at ultiyi dal buraya.
Ya yalanın ha Sage.
Yine kazandım. Burası gayet uygun. Bir
Nedir ha, yemin ederim.
Side boş. B side'dayız.
Böyle iyi.
Bu ne boktan bir şey ya.
Ne yapıyorsun Sasuke?
Kızdım ama.
Gördün.
Yakın.
Ve soluna geliyor Fakirci abi.
Bir düşman kaldı. Spike B'de düştü.
Çok iyisin.
Çok iyisin abi. Koş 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 para ver.
Oy. Aman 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 elim yandı.
<laughs> Sonra düz mü oldu abi?
Bakalım.
<laughs>
Ben geri pikleyeni alacağım buradan. Hadi be, sağa git sağa git sağa geçti.
Burası. Burası iş görür.
Ultim var. Burak. Rahat oyna.
Tuzağımı buldular. Burası gayet uygun.
Görevin daha bitmedi. Bir değişik oldu. Dolduruyorum.
Nasıl ölmediniz lan burada?
Ben varım.
O yeşil var ya çok kötü ya.
Biri gitti.
<laughs> Var ya ana avrat sürpriz şu an.
Ben ikisini de oyaladım abi burada. İkisini de akıllarını aldım.
Koru koru Barış abi koru.
Emir ne yapıyorsun?
<laughs> Ya gördü ama vurduğum hasarları görüyorsun değil mi vurduğum
Tamam.
Can var mı can?
hasarları?
Aynen baya baya.
Ne?
Can var mı can?
Can 20 saniye. 20 saniye.
Lan 154 vurmuşum adama.
Burak'ta var.
Abi ikisi de orta HP. Low değil ama orta.
Burada ah.
Bir düşman kaldı.
Yoluna.
Çok iyi.
Ben bugün operatör günümdeyim ha.
Burada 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 burada.
Öbürü mid sanki.
Burada burada.
Mid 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 mid.
Bir daha pikle.
Allah'ım bir mallık yaptım ya.
Keşke konuşarak anlaşabilseydik.
Helal abi.
Ay.
Kötü oynadım ya.
İyi.
Operatör
Alabilirim.
Alan. Sağ ol.
Operatör mü istiyorsun?
çekeyim mi abi?
Yani al.
Yok yok. Hiç saldırdı.
Oyna.
İki operatörü yani normal operatörü ver.
Satarız değil mi? Dur Vandal
Abi
Senin zaten
alayım.
Sasuke hediye.
ultin var Barış, hem de şey.
Artık ölü sayılır.
Oto çek.
Aa tam bununla oynayayım. Gerek yok abi operatörü.
Attım ben onu operatör. Oynasın ya oynayacaksan.
Yo yo, senin ultin var ya, hem ultin daha iyi.
Hadi keyfini çıkar.
Bu arada gelin gelin artık buraya gitmeyelim.
Evet.
Dur bekle, ben ses veremi buraya indirmeye çalışacağım. Uzatmayacak. Bekle, shift'e gel. Aa, niye buz atmış olabilirsin ki buraya? Gel anında patlarız buraya. Gelin shift'e.
Burası.
Gel.
Ya vurup gireriz değil mi?
Gelin.
Sanki arkada tünelde biri var ha.
Duvar duvar mı?
Sanki tünelde biri pushlar.
Okey.
Var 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 bu arada var.
Counter wall da atabiliriz. Gel yanımıza, gel yanımıza. Gel gel Sasuke gel. <laughs> Oradan çıkamazsın. Gel.
Ben de mi geleyim?
Evet. Gel. Go.
Ha.
Şurada.
Var var birisi var.
Gördüm.
Burası.
Şuradan geliyor, şuradan geliyor.
Ya 78 Sage.
Şey çok ilginç ya.
Tavanda değildin.
Çok iyi.
Abi biri arkalayacak bu arada.
İyi misin?
Eminim eminim abi.
Operatör kim kuracak?
Aa geçemedim.
Spike A'da düştü.
A'da biri var.
Gösteri sağlayacağım şurada.
Burası.
Eğileceğini atabilirsin.
Buraya geçti.
Abi harbiden arkaladı çocuk ya.
Bir düşman kaldı.
Arkadaki kaldı.
Emir oraya eğini at.
Yine aynı bot attı.
Zaten.
Çanta yolda.
Çok iyi cana cana sorun.
141 vurdum.
Allah'ım ya.
Aa.
Abi biz B'yi tutarız Burak'la.
Aldım can.
<laughs>
Hem Burak hem sen B'de.
Evet.
Burası gayet uygun.
Yani atıyorum Burak'la Emir tutsa sen A gelsen hani.
Bir hediye.
Yok yok Emir'in robotu falan var ya o yüzden diyorum ben. Bak şöyle bir şey yapacağım ben.
Benim engelleyeceğim bir şey. Bir Sentinel. Sen de Sage'sin orada zaten. Bir Sentinel bir şey.
Işınlayıcı hazır. Fazla fazla uzaklaştım.
Nasıl fazla uzaklaştım ya? Ben yukarıda saklanıyorum.
A
Burası.
Geldiler.
Canı az lan çekilsin yıla. Zorlamayın iki tane yılımız var kullanın.
Yedi yine, çok yedi. Yine aynı bok attı ya.
Burada yok lan.
Emir arkadan geldim sana yıla.
Ay.
Hadi be.
Yanlışlıkla birini vurdum. Vuruyor.
Spike yerleştirildi.
3 vuruşta oturttuğuma inanıyordum.
Bomba dostum yolda.
Gerçekten şerif oynasam daha
Biri indi.
çok güzel Emir.
Dolduruyorum.
Burak ben de kör oldum.
Şahin kör oldu. Ayakta kalan son oyuncu.
Lan göremiyorum göremiyorum.
Oğlum sen nasıl bir kör attıysan.
78.
Burak nasıl bir kör attıysan.
80 vurmuşum Viper'a.
Herkes kördü bana. Bütün harita kördü da. 78 vurdum ne ona.
Işınlayıcı hazır.
Ay yeri tutma yeri buldum.
Anasını bir dakika abi şey alamıyorum.
Nane yeri bunları yemin ederim.
A.
Sen ciddi misin ya? Üste baktın değil mi Emir? Aa üstte adam var.
Var bura var. Bura var abi.
Affedersin.
2 saattir sana bunu yapıyorum demeyecek. Hiçbirini yemedin.
Giriyorlar. Girdi.
Şerif var abi onun.
Ultim hazır değil.
Anca bunu yapalım.
Spike A'da düştü. Orada.
Şurada.
A'da düşman.
Beni bilmiyorlar. Nane yeri bunlar.
Bomba attım çıkacak.
Orada ne yapsın oğlum adam? Harbiden orada mı?
Orada orada.
Aa iki kişi iki kişi.
Canları bir.
Yük kalmadı. Mükemmel.
Bir zannettim ya adamı.
Işınlayıcı hazır.
Ayakta kalan son oyuncu.
110. Tamam.
Bir düşman kaldı. Spike A'da düştü.
110 vurmuş ona.
Bekle orada geçecek Spike'a.
Spectre'sini almış olabilir ya.
Miro Cross ne be?
Emir adam Spike'e edecek zaten, sen geride dur.
Nerede abi? Şurada veya şurada.
Solda Spike, solda Spike amına koyayım.
Solda solda görüşünde değil.
Son 30 saniye.
Tamam orada tam.
Emir Spike solunda, Spike'a cross ol.
Burada mı abi? <laughs> Nerede?
Evet.
Ayağına değil ama.
Bak işte. Emir tek başınayken böyle heyecanlanıyor, beni delirtiyor.
Spike yerleştirildi.
Ay.
İmkansız.
Bana vurdu.
Ayağına
Ayağına vura vura adam öldürdü ya. Ayağına vura vura adam öldürdü.
Bir eğimini düzelt bu arada var ya.
Oğlum Minecraft mı oynuyor lan? Bu nasıl bir eğim?
Ah, yanımda canlarım var.
Bunlar size bir daha burayı dener mi?
Abi grafikleri <laughs>
Abi
Tamam.
düşürdüm.
Ömer abi sal burayı, sal burayı. Sen git B'ye koş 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 koş.
Ben de gideyim mi?
Hayır hayır. Bir kişi burada kalsın.
Bence be.
Ben bak burayı
Sasuke, Sasuke, Sasuke şurada.
Tünele baksana, tünele tünele.
Bak buradan gram göster.
Sasuke ben bakacağım abicim buraya.
Adamlar B olacak.
Sen kapının arkasını tut.
Adamlar B olacak.
Böyle iyi. Işınlayıcı hazır.
Kapının arkası mı?
Yok. Yok.
Yok, Mid geçmiş olabilirler mi?
Bak yanımda var, yanımda var. Mid.
Mid olabilir.
Burada burada aynı.
Tünelde var.
3 saniye.
Aa mid abi gördün. Abi mid'i gördün.
Karbon yediler. Karbona nasıl gittiniz lan siz öyle? Dostlarımı kaldırın mı?
Viper 122.
Mid düştü.
Bro why are you dumb diyor bana. Niye?
Ne oluyor abi, ne diyor yani?
Yani bana niye öyle bir şey dedi?
Your mom dump yazsana abi.
Hile mi?
Oğlum karbonu yediler, seçti gidiyor.
B. 62 Viper.
Hile almış abi o.
A plan falan yazıyor. Ay.
Sasuke orada sessiz yürümene gerek yok. Koş koş. Sasuke A'dan şifre geliyor.
Şahin uçtu.
Ananı avradını. Beni niye kör ettin?
Bir düşman kaldı.
Etti 3.
O da line up'ta.
Gel kadar alırım.
Çöz çöz çöz. Çözersin. Atsa da çözersin.
Çöz çöz tamam.
Gayet ha.
Ay.
İki can nasıl? <laughs>
Bu kadar da kötü olamazlar.
Arkadaşlar işte bu karakter böyle oynanıyor.
Bak İnce abi baksana buna.
O yani operatörü her aldığında böyle karbon vuracaksın.
Çok güzel abi.
Böyle üçer üçer vuracaksın.
Teşekkür ederim.
Ama bayılıyorum böyle A plan falan diyenlere.
Bir hediye. Hazır ve nazır. Işınlayıcı hazır.
Sasuke buraya değil abi. Sağdan biri gelir de beni vurursa söverim.
Tamam, tamam, tamam abi. Biliyorum biliyorum.
Tüp boş. Oo,
Burası.
Tüpten her yer giriyorlar ya.
Onu yememem lazım benim.
Tüp 2.
Bomba dostum yolda.
Spike tüpte.
Spike A'da düştü.
Helal olsun lan Emir.
Bura bura bura.
Ama ben bu kölleri yersem oynayamam. Spike tüpteyse dön.
Ben Spike'ı kapattım.
Emir onu bir kapat. Bakayım be.
Burada burada önümde önümde.
Emir sen nasıl öldün?
Tamam, nice, nice, nice. Abi
Arkadan başkası vurdu okey.
Aynen şey vurmuş. Mavi kafalı olmuş.
Tamam ben geçiyorum şeyi bu sefer. B'ye.
Ultim de var, ultim de var.
Ömer abi dön sen.
Şu tüpü biriniz alsanız alo.
Anne abi.
Şunu alayım abi, tamam ben alayım.
Burası gayet uygun. Işınlayıcı hazır.
Okey.
Burası ağır burası.
Işınlayıcı yok edildi. Hah, burada.
Geldi ya, neon geldi yakın. Neon geldi yakın.
Spike B'de düştü.
İğrenç bir ultim var ya.
Bana can lazım.
Geldim geldim.
Senin için.
Sky geçmiş.
Ömer abi
Sky geçmiş.
Kaldı.
Önce Sky'ı almam lazım. Sky içeride.
Bomba dostum yolda.
Tamam.
Bir düşman kaldı.
Nice oğlum. Ben sana bir şey söyleyeyim mi?
Ekonomi istiyor musun?
Şeyin canı çok sıkıldı ha. O
Oy.
Şimdi yok ya, para vardı.
Emir alabilir.
Akıncı abi. Barış abi.
Efendim abi.
Allah aşkına desene baksana.
Emir sen gel buraya.
Biliyorum biliyorum onu.
Abi.
Y'ye bas bir de dönüyor o elinde. Sasuke.
Işınlayıcı hazır.
Hadi Sasuke. Go.
Tamam girdim girdim.
Mid deneyecekler gibi geliyor bana ama.
Hadi.
Burası burası burası.
Mid mi?
Lan. Mid.
Burası iş görür.
Duvar. Çok kötü attım.
Eğlenmeye hazır mıyız?
Çok yakında.
Çok iyi.
120 vurdum ya mavi kafalıya.
Solunda bir adam var.
Bir düşman kaldı.
Oğlum içine geçtiniz.
Nice abi.
Kim açtı tüneli? Sasuke mi açtı? Bu büyük ihtimalle B'de. A'ya giremez.
A, B. A 124. 124 sağ klik sağ klik.
Çocuğun beyni yandı beyni. Abi 31'e tamamlayabilir miyim ya?
Son sayı.
Satar mıyız maçı?
Zaferi bizden ayıran bu son.
Tamamlarız abi.
Tamamlayalım.
31 ya. Hiç 31 olmadı çünkü Allah.
Tamam vurma yoruk. Sen şey yap.
Yok mu abi 31 kilo 13 kere ölmen sonra? Bombayla patlatayım seni.
Hazır ve nazır. Işınlayıcı hazır.
Sasuke bak burası çok önemli abicim.
Tam şey ben ayarlıyorum.
Ben oraya geç koruyucumu atıyorum da.
Başlıyoruz. Burası iş görür.
İzini buldum. Av başladı.
Nane yedik buradalar.
Gene midimsin.
Like, ride with me if you ride with me, you can slide with me if you feel like.
Spike A'da düştü.
Dostlarımı yok edemezsiniz.
Hayır senin ben keskinliği.
Nerede öldü o?
7 Reyna.
Tamam. Dur dur, sakinleş sakinleş sakinleş. İki kill de almam lazım. Can ver can ver can ver.
Can verdim ya.
Gördüm.
20 saniye.
Ay çok gel. Yo, fuck your pink chamber ne alaka ya?
Can isteyen gelsin. Can kalmadı. Şahin
Yes tamam ben saldım. Ama bela bela galiba bela bela.
Belayı da hata.
Sal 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 sal.
Helal be.
Savunucular kazandı.
Lan bir abiden Emir abiden fazla kilim var.
Vallahi ben
Kötürümler.
TENZ'in hassasiyeti bir şeyler oldu ya bu. Anlamadım.
Kardeşim biz takıma katkı sağladık. Önemli roundlarda asist yaptık.
Lan bırak.
Bırak.
Ama kötüsün Bilal abi.
11 KPR bonus 4 puan da öyle vermesini
Senden fazla kill
Doğru.
ayrı beğendim. Demek ki bu karakter böyle oynanıyor. Demek ki.
Sage olarak 22 vurmam.
Abi sen bitirmişsin abi.
Ki 12 vurup Emir senin üstüne fark ettin diye bir hata var ha burada. Bug'a girmiş oyun.
Niye?
Bak.
Allah belanızı versin.
2 entry bir kontrolün toplamı bir şey etmiyor.
Oğlum niye böyle yapmışlar?
Gözcü etmiyor.
Güzeldi güzeldi, iyiydi, hoştu. Arkadaşlar umarım hoşuna gitmiştir. Böyle dereceli Valorant videosu dereceli günlükleri bunlar. TENZ'in 20 mi desen 31 hep bir hayalim mi desen. İşte hepsini yaptık yani bu videoda öyle söyleyeyim. Eğer video hoşuna gittiyse videoyu beğenmeyi ve abone olduktan sonra tüm videomuzu açmayı unutmayın. Burada gördüğünüz videoların hangisini izlemek isterseniz de onları tıklayıp izleyebilirsiniz. Böyle bir sürü de Valorant videomuz var zaten. Kanala geçip ziyaret edebilirsiniz. Göz atabilirsiniz. 2 milyon az kaldı. Şuraya tıklayıp 2 milyon olma yolunda da ilerleyebilir. Artık şu barışan 2 milyon olsun ya, vallahi çıldıracağım ya. Yemin ediyorum. Öpüyorum hepinizi. Kendinize bakın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Bay bay.